Ya Yılmaz ne kadar şanslısın.
Her gün burada uyanmak insana çok iyi gelir.
Kim bilir ben bir daha ne zaman gelebileceğim buraya. Keşke ben de burada kalabilsem.
Kalabilirsin aslında. Yani burada aşağıda ekstra bir oda var. Ama yanlış olur.
Neden?
Yani uygunsuz olur. Neticede bu fenerin belli başlı kuralları var. Yani sadece bekçinin eşi burada kalabilir.
E biz de evlenelim o zaman.
Ne yapalım? <laughs> Evlenelim. Şaka yapıyorsun, dalga geçiyorsun.
Hayır. Neden dalga geçeyim ki? Dalga geçmiyorum. Yılmaz bir düşünsene.
Sabahtan beri nasıl güzel vakit geçiriyoruz.
Yani tamam sen pek konuşmuyorsun ama ben anlatıyorum. Sen de dinliyorsun. Üstelik sıkılmış gibi de değilsin.